Kocaelispor Basın Sözcüsü ve Kocaeli T V Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tuncay Arıcan bizimle. Sayın Arıcan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Ee, öncelikle çok mutluyuz. Ee, çok zorlu bir sezondu. Geçen sene taraftarımıza çok büyük acılar yaşattık maalesef. Ee, sezon başında taraftarımızdan, camiamızdan, şehrimizden özür diledik. Dedik e, burada bir sıkıntı var, cenaze var, e, küme düşme var. Biz tekrardan yönetim olarak düştüğümüz yerden çıkartacağız dedik. O yüzden bugün gururluyuz. Ee, İnşallah bugün galip gelerek tekrardan T F F birinci Lig'e e, kulübümüzü çıkartacağız. E, bundan dolayı da mutluyuz. E, zorlu bir sezondu. Ben burada emeği geçen başta Kocaelispor Başkanımız e, Tayyip e, Engin Koyun, yönetim kurulu üyelerimiz, tabii Kocaelispor'a çok büyük katkılar veren maddi manevi e, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tarih Büyükakın'ın katkıları çok büyük. Onlara es geçmeyelim. E, zorlu süreçti. E, başardık. Yüzlük yüzlük kuruna geldik. Bugün galip gelip inşallah Kocaelispor tarihindeki en büyük puan farkıyla şampiyon olmak istiyoruz. Bir de ayrıyetten bugünün başka bir anlamı da Kocaelispor otuz bir yıl sonra inşallah kendi sahasında, kendi stadyumunda şampiyonluk kutlamaları yaşayacak. O yüzden de bugün de ayrı bir önemi var. Bu yüzden de e, tabii bir tarafımız da buruk. Neden buruk? Hafta içi maalesef maç. E, hafta sonu seçimler olduğundan dolayı hafta içine alın seç, e, e, gündüz oynanıyor saat üçte. Hava da sıcak. Tabii taraftarımızın otuz beş bin gelip stadı tam doldurması, o coşkuyu hep birlikte e, kalabalık bir şekilde yaşamak isterdik ama biz gerekli başvuruları yaptık. Maalesef Buca Spor'un da iddiaları devam ettiği için e, maçı akşam aldıramadık. Tabii Kastamonu Spor Kulübü Başkanı'na ve yönetmene teşekkür etmek lazım. Onlar anında geri dönüş yaptılar. Hani olumlu buldular talebimize karşı akşam oynanmasıyla alakalı. Buca e, tarafını geçemedik. O yüzden e, maç gündüz oynanıyor. Tabii bu sıcak otuz dört otuz beş derece bir sıcaklık var. Bu sıcağa rağmen e, gündüz hafta içi mesai saati olmasına rağmen taraftarımızda yoğun bir ilgisi var. Yaklaşık bir on altı bin e, taraftar bekleniyor. O da hafta içi mesai saati için çok iyi bir rakam. Ben buradan teşekkür ediyorum. E, bir teşekkür de Hodri Meydan'a. Gerçekten sezon başından beri e, ciddi destekler e, sundular takımımıza karşı. Özellikle geçen haftaki Etimesgut maçında oynadığımız e, coşku, kalabalık, takıma destek, gerçekten çok güzel bir ortam vardı. Hani bazı maçlar vardır, taraftar maçın takımın önüne geçer. Öyle bir maçtı. E, Hodri Meydan. Gerçekten ben bazen maçı bıraktım izlemeyi. Hodri Meydan'ı izledim açıkçası. Hatta gol oldu, golü bile göremedik yani <laughs> öyle söyleyeyim. Gerçekten çok büyük emekleri var. Onlara da teşekkür ediyorum.
Yani yolun sonuna geldik. İnşallah bu e, sezon iki e, iç saha, son iç saha maçımız. Dediğim gibi e, cümlemin başında da bugün yenip e, Kocaelispor tarihindeki puan rekorunu kırıp tarihe geçmek istiyoruz. Taraftarımız da şundan da emin olsun. Hani şampiyon oluyoruz. E, Kocaelispor Kulübü borçlandırılıyor. Büyük paralarla borçlandırılıyor. Bunlar bir enkaz bırakıyor düşünmesinler. Biz geçen sene kulübü düşürdük ama biz bazı e, idari anlamda, ekonomik anlamda tabii takım küme düşmedi. Onu da söyleyeyim ben özellikle. Bu seneki bütçemiz yaklaşık yetmiş milyonla başladık. Tabii ki hani bazı maçlardaki primlerden dolayı seksen milyonlara falan çıktı bütçelerimizde. Bu da hani bizim gibi hedefe oynayan takımlar için e, makul bütçeler, çok da aşırı yüksek bütçeler değil. Hani bizim grubumuzdaki İskenderun ve Buca gibi takımlara baktığınız zaman gerçekten de bizden daha yüksek bütçelerle bu sezonu tamamlıyorlar. E, biz e, geçen sene bırakmayarak doğru işler yaptığımızı düşünüyoruz. E, bıraksaydık belki arkamızda enkaz bırakabilirdik ama bırakmamak adına devam ettik. Dedik ki bu düşmeyi biz yaptık, biz çıkartacağız dedik. O yüzden biz de gururluyuz. İnşallah çıkacağız. Tekrardan inşallah Kocaelispor'un bu ligdeki son şampiyonluğu olur. Hak ettiği lig olan Süper Lig'e gelir. Hep üstleri oynar. Büyük, büyük e, dört büyük camiaları zorlayan, hatta şampiyonluğu oynayan, tekrardan e, Türkiye Kupası kazanacak, kazanan bir e, takım olmasını diliyoruz. Hayırlı olsun kupamız, camiamız, şehrimize. E, tabii bugün e, kutlamalarımız biraz e, sönük geçebilir. Ankara Demirspor maçından sonra bizim asıl kutlamalarımız olacak. Bugün tabii saha içinde ufak bir kutlama olabilir. Ondan sonra üstü açık otobüste bir şehir turu yapılacak. Bunu da belirtelim. Ankara Demir maçından sonra bir gemi turuyla beraber coşkulu sahilde pandemi döneminde üçüncü ligde şampiyon olduğumuz dönemki gibi ondan daha coşkulu bir kampiyon kutlamaları olacak. E, taraftarımızı da şimdiden davet edelim. Teşekkür ediyorum. Ben size iyi de yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.